Derinlerde bir yerlerde seni sınırlayan düşüncelerle dolu bir orman var, bilinçaltının ormanı. Bu ormanda kaybolmuş gibiyim ama türümü bulmalıyım. Bilinçaltın hangi elementle dans ediyor? Aynaya bak ve kapını seç. Ateş kapısı, yanan bir kalp, altyazı. Tutkuların seni yönetiyor ama alevler kontrol ister. Su kapısı, dalgalı bir okyanus. Duyguların girdabında sürükleniyorsun. Sakinleşmek için ritüel zamanı. Toprak kapısı, kök salmış bir ağaç, altyazı. Sağlam temellerin var ama dalların özgürlük istiyor. İhtiyacın olanlar, bir parça cesaret, bir tutam niyet ve bu üç araç. Mum ışığı, bilinçaltının karanlığını aydınlatsın. Yaz, yak ve özgürleş. Şimdi en derine in ve fısılda. Bu orman artık benim. Unutma, sen o orman değilsin. Sen o ormanın bekçisisin.